Yeni R elli beş modelimiz. Bu modelimizin en büyük özelliği şu. Burada bir defa tütünümüzü ayarlıyoruz. Ayarladığımız sertliği, beğendiğimiz sertliği burada değer olarak giriyoruz. Otomatik kendisi o sertliği hiç bozmadan sürekli aynı şekilde aynı kalitede sigara basımını sağlıyor. Ana sayfamız, ana sayfa girişimizde görüyorsunuz. Basım, basım adetimiz, işte hedef sayı belirlediğimiz bölge. Manuel ayarlarda referans ayarlarımız. Ayarlar kısmında yirmiden elli, saatte elli kutu hıza kadar basım yapabiliyoruz. Buradan bütün ayarlarımız bu ekrandan yapılıyor. Sertlik, yumuşaklık dediğim gibi. Otomatiği aldığımızda otomatik sertliğini sizin bir kere tamam ben bu sertlikte basacağım dediğiniz ayarda standart bir şekilde basıyor. Alarm sayfamız, dil seçeneklerimiz, dil seçeneklerimizde İngilizce, Lehçe ve Türkçe var. Şimdi Türkçe, Türkiye, Türkçe şeyini kullanıyoruz. Üç dil seçeneğimiz var. Evet, geliyoruz buraya. Şimdi hızımız yirmi. Basım sigaraya bakıyoruz şöyle. Bakınız. Uç noktadan dip noktaya kadar aynı. Çalıştırıyoruz. Hızımız bu değil. Şimdi izliyoruz sadece bir kutuyu basıyoruz birlikte. Hızımızı yirmi beşe alıyoruz. Durduruyorum. Bakın ilk bastığımız sigarayla şimdi bastığımız sigaranın arasında hiçbir fark yok. Şöyle bir gösteri yapacağım. Şu şekilde göstereyim. Görüyorsunuz. Şimdi bunu alıyoruz bir saniye. Şimdi hassas terazimizi koyuyoruz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. yirmi adet sigarayı alıyoruz. Önce bu darasını alalım. Dara dedik. Koyduk.
on beş gram. Bunu bu tarafa koyuyoruz. Buradan yine alıyoruz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bakın on dört nokta sekiz gram. Yani neredeyse aynı. on beş gram, on dört nokta sekiz gram. Bunu şimdi ilerleyen şeyde bir daha deneyeceğiz. Basıyoruz şimdi. Tekrar buraya alalım. Yine durduruyoruz. Şu şekilde yine gösterelim. Basım kalitesini görün. Yine yirmi tane alıyoruz. Tartımıza yine şey koyuyoruz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. iki, yirmi, evet. Görüyorsunuz on dört nokta sekiz gram. Hiçbir değişiklik yok. Bunu daha da hızlandırıp göreceğiz şimdi. otuza geçiyoruz. Bakın kendi ayarlıyor diye makinemiz yavaş çalışmıyor. otuz, şuraya bakın. otuz beşe alıyoruz. Şimdi hızımızı otuz beşe aldık. Bastığımız sigaraları yine gösteriyoruz. Yine yirmi tane alıyoruz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. yirmi adet aldık. Ama düşürmeyelim şunu. on beş nokta dört gram. Bakın arada çok küçük böyle bu gözle hani gramla bile tartılamayacak şekilde hassas bir şekilde basım yapıyor. otuz beş de olsa hiç önemli değil. Şimdi tekrar çalışıyoruz. Makinemizi kırka, hızımızı kırka alıyoruz. Şimdi izleyelim. kırk beşe alalım. Bir saniye. Devam ediyoruz.
Şimdi kırk beşte bastıklarımızdan alalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. Buradan alalım yirmi. Düştü mü dışarıya? Düşmedi değil mi? on beş gram. Şuraya şöyle net çekersek daha net olur. Gördüğünüz gibi hiç fark etmiyor kaçta bastığımız. Birinci sigara neyse ayarladığımız, ikinci sigaramız da o. elliyi alıyorum. Yavaşa alıyorum. Bakın daha da yavaşlatıyorum. İstediğim şekilde hızlandırmak elimde. Yeni R elli beş modelimiz.